Merhabalar herkese, Amerika'nın Denizi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Amerika'da nasıl %100 burslu doktora yaptığımdan bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Amerika'da temelde 3 farklı burs imkanı var. Bunlar okuldan okula değişebilir ama Teaching Assistant'lık, Research Assistant'lık ve Research Fellow'luk. Ben bugün size Teaching Assistant'lıktan bahsedeceğim. Benim pozisyonum Teaching Assistant, yani Türkiye'deki aslında öğretim görevlisi olarak düşünebilirsiniz. Ben ders veriyorum ya da ders veren hocalara asistanlık yapıyorum. Peki bu bana neyi sağlıyor? Aslında yıllık 60 bin dolar olan okul ücretimin %100'ünü ödüyor. Yani dönemlik 3 ders, toplamda 9 kredi ders alabiliyorum bu burs sayesinde herhangi bir ücret ödemeden. Çünkü Amerika'daki bütün okullar ücretli. Devlet okulu olsun, özel okul olsun hiç fark etmiyor. Bu burs sayesinde okul ücretim ödeniyor. Artı sağlık sigortam ödeniyor. Artı bir maaş ya da burs diyebileceğimiz bir para geliyor bana. Peki bu para nasıl geliyor, ne kadar geliyor ve sözleşmem ne kadar? Bizim sözleşmelerimiz 9 aylık, yani yaz dönemini kapsamıyor. 2 dönem olarak genellikle hesaplanıyor ama dönemden döneme değişebiliyor. Sizin vereceğiniz derse göre, öğrenci sayısına göre, bursu nereden aldığınıza göre de değişiyor. Çünkü Türkiye'deki gibi değil aslında. Burada college'lar da, yani fakültelerin kendileri de burs verebiliyor. Hocalar da kendi burslarını getirebiliyorlar vesaire. Aslında benim hikayem şöyle başladı. Ben doktoraya kabul aldıktan sonra burs aldım. Çünkü benim akademik danışmanımın bir projesi yoktu benim çalışabileceğim. Benim akademik danışmanım asistan profesör olduğu için henüz fonlanmış bir projesi yoktu o zaman. O yüzden ben de kabul aldıktan sonra danışmanım benim burs aradığımı bölüme iletti ve bana bir asistanlık görüşmesi teklifi geldi. Daha sonra görüşmeden sonra olumlu geçtiğini öğrendim ve Teaching Assistant olarak sözleşmemi imzaladım. Amerika'ya gelmeden önce, yani burslu olarak kabul aldığımı söyleyebilirim. Daha sonra buraya geldikten sonra ilk olarak yüz yüze ders verdim. Introduction dersi verdim. Biraz zordu. Hatta bu deneyimden de bahsetmek isterim açıkçası detaylı olarak. Daha sonra online derslere geçtim. Yine temelde instructor'ın ben olduğum, yani profesörün kendisinin ben olduğum dersleri verdim geçen sene. Çünkü bizim eğitim fakültesinde olduğumuz için aslında biz öğretmen olarak yetiştirildik. Bu sene başka bir hocanın fonuna geçip AI ve data dersleri veriyorum. Yine yüz yüze ve asistanlık şeklinde oluyor. Burada instructor ben değilim. İki farklı hoca daha var ve ben asistanlık yapıyorum bu dönem. Peki bu 9 aylık sözleşme iki dönemi kapsıyor çoğunlukla. Temelde 0.5 FTE, yani sadece part time olarak çalışabiliyorsunuz. Bu da uluslararası öğrencilerin aslında maksimum çalışabilme süresi.
Birinci sene. Neden birinci sene diyorum? Çünkü CPT, OPT gibi başka opsiyonlar da var. Yani siz maksimum 20 saat part-time olarak kampüs içinde teaching assistantlık, research assistantlık ya da fellowluk yapabiliyorsunuz. Bunun karşılığında da okulunuz ödeniyor, sağlık sigortası ödeniyor ve bir para geçiyor aslında elinize. Bu para ne kadar? <laughs> Asıl gelelim fasulyenin faydalarına. Bu para benim için yıllık 20 bin dolar ve diğer teaching assistant, research assistant arkadaşlarım da aynı şekilde aynı parayı alıyorlar. Belli bir standardı var. 20 bin dolar yıllık olarak hesaplanıyor ama bu para bizim elimize kesintilerle ve aydan aya geçmiyor. Çünkü buradaki sistem bi-weekly dediğimiz 2 haftada bir ödeme yapıyor bana. Belli bir yine hesap, banka hesabınız oluyor. Oraya maaş şeklinde yatırılıyor. 2 haftada bir. Ben normalde işte 20 bin doları aya böldüğünüzde aslında 2000 dolara falan denk geliyor ama o kadar almıyorsunuz. Hem sağlık sigortanız ödendiği için hem de tax, yani vergi kesintileri bizim maaşımızdan otomatik olarak düşüyor. Şimdi şöyle, bu 20 bin dolardan biz ne anlamamız gerekiyor? Yani geçinebilir miyiz, geçinemez miyiz? Çok zor ama geçinebilirsiniz tek başınıza. Ben şu an Gainesville'de yaşıyorum. Burası küçük bir college town. Şehir olmadığı için aslında kiralar ortalamanın altında. Ama sadece öğrencilerin geldiğini bildikleri için örneğin kiralar biraz daha hani mecbur kaldığınız için kiralamaya bir şeyleri. Biraz daha örneğin bu bizim okulun graduate yurdu var. Yani yüksek öğrenim yurdu gibi bir yer var. Yine özel bir kurum, para ödüyorsunuz. Okul karşılamıyor hiçbir şeyi. Orada bir kişilik oda, tek kişilik odanın fiyatı geçen sene 850 dolardı. Yani 1600 dolar elinize geçtiğini düşünürseniz yarısını kira, faturalar falan derseniz yani 1000 dolar falan kiraya gidiyor. Aylık 400-500 dolarla da zor da olsa geçinirsiniz bence yani. Teaching Assistant başvuruları zaten her okulun web sitesinde var. Oradan başvuru yapabilirsiniz ama bu işler bence birazcık referansla ve hocaların kendi aralarında pozisyonları öğrencilerine paylaştırmasıyla oluyor. O yüzden hocalarınızla bu konuyla ilgili iyi iletişim kurarsanız onlar kendi networklarında zaten bu haberleri dağıtıyorlar. Örneğin işte bana bir tane TA lazım, bana bir tane RA lazım gibi konular konuşuluyor. Bence biraz daha bu işleri bulmak için yani okul sitesinden değil de hocalarla birebir iletişime geçip ihtiyacınız olan pozisyonu bildirerek söylemeniz daha iyi olur. Ve unutmayın ki bu sözleşmelerin hepsi 9 aylık. Yani 9 ay sonra sizin bursunuz bitebilir ve alternatif çözümler yaratmak zorundasınız. Her zaman en iyisi olmaya, işlerinizi insanlara göstermeye özen göstermeniz gerekiyor. Peki ben bu pozisyona nasıl kabul aldım? Önemli olan evet tabii ki de pozisyonu bulmak ve iş görüşmesine girmek önemli. Size bir interview yapıyorlar. Yani kısa bir görüşme aslında burada neler yaptığınızdan, daha önceki teaching deneyimlerinizden bahsediyorsunuz.
Bence benim burada kabul almamın en büyük sebebi Amerikalı ya da uluslararası bir ortamda bir ders vermedim. Her zaman Türkiye'de Türk öğrencilerle çalıştım. Bunu da zaten açık açık söyledim. Kesinlikle görüşmelerde yalan söylemeyin. Herhangi bir görüşmede kendinizi öne çıkarmak için olmayan şeyler söylemeyin. Bu çok çok önemli bir kriter Amerika'da özellikle. Ben Ege Üniversitesi'nde yüksek lisans yaparken bir research assistant olarak bir projede çalışıyordum. Bu projenin de çıktısı olarak biz müfredata bir ders ekledik ve bu derste de ben asistanlık yapıyordum. Aslında bir deneyimim mevcuttu daha önce teaching assistantlık konusunda. Tabii ki de eğitim fakültesi çıkışlı olduğum için lisansta da gözlemci öğretmenlik ve öğretmenlik stajlarımızın olması da bunda bir etken oldu. Eğer böyle bir pozisyon düşünüyorsanız önceki deneyimleriniz gerçekten önemli oluyor. Herhangi bir uluslararası pozisyonda ders anlatmamış olsanız da o dersi nasıl anlatacağınızı bilmeniz ve bunu göstermeniz bence pozisyonu almanızda en büyük etken oluyor diyebilirim. Tabii ki de teaching assistantlık ve Amerika deyince akla yine gelen konu
Bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
İngilizce. <laughs> Bunun için aslında sizden beklenen bazı speaking sınavları ve yetenekler var. Ya TOEFL'dan belli bir puanın üstünde almanız bekleniyor ya da okulun kendi İngilizce sınavından geçmeniz gerekiyor. Benim TOEFL puanım 80 gerekiyordu ve ben 80 almıştım. O yüzden yüksek bir speaking'im yoktu. Fakat bana bir seçenek sundular bu pozisyon için. Ekstra bir İngilizce dersiyle nasıl TA'lik yapılır, uluslararası öğrencilere nasıl kültürel olarak öğretmenlik yapılır üniversitede öğrendiğimiz bir ders aldım ve gerçekten ders de çok keyifliydi. Diğer TA arkadaşlarımızla beraber sınıfta yaşadığımız olayları konuştuğumuz, nasıl davranmamız gerektiğini direkt birebir Amerikalı bir öğretmenden öğrendiğimiz gerçekten keyifli bir dersti. Bana çok şey kattı diyebilirim. Ama bu dersin tabii bazı gereklilikleri vardı. Örneğin hoca benim sınıfıma gelip, çünkü dersi yüz yüze anlatıyordum. Hoca benim sınıfıma gelip beni observe ediyordu, beni gözlemliyordu. Her hafta video çekiyordu benim ders anlatışımla ilgili ve bunları kaydedip üzerine konuşuyorduk. Biraz stresli olsa da gerçekten benim gelişmemi sağladı. Ve hem İngilizcem hem de bir dersi anlatış biçimim bence bayağı gelişti. Evet, toparlayacak olursak aslında %100 burs almanın tek bir yöntemi yok. Farklı farklı asistanlık tipleri var. Ben bugün TA'lik yani Teaching Assistant'lık pozisyonunu nasıl aldığımı ve nasıl hala bu pozisyonda çalıştığımdan bahsettim. Maaşlardan bahsettim. Dil yetenekleriniz yetersizse eğer nasıl TA'lik yapabilirsiniz bundan bahsettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.